Mümin olmanın sıfatı bunu iktiza ediyor. Bunu gerektiriyor. اَلَّذ۪ينَ اِمَّكَّنَّاهُمْ fil ard. Kendilerine yeryüzünde imkan verdiğimiz insanlar, fırsat verdiğimiz insanlar, makam ve mevki verdiğimiz insanlar, her türlü ticari imkanlarla donattığımız insanlar, eğer hakikaten mümin iseler, ekâmüs salate, hemen Allah'a itaat maksadıyla namazlarını ihmal etmezler. Evvela Allah'a itaat etmeyi başa alırlar. Allah'ın emrini, Allah'a ibadeti hiçbir sebeple ihmal etmezler. Ve atevüz zekate, zekat denilen vazifeyi katiyen ihmal etmezler. O imkanlarını bu hususta kullanırlar. Ve emeru bil marufi, maruf ile emrederler. Dini İslam'ın yayılmasına çalışırlar. Allah'ın emirlerini, hükümlerini etrafa anlatırlar. Tebliğat yaparlar, İslam'ı yayarlar. Ve nehev anil münker, kötülüklerden, haramlardan, fenalıklardan insanları çekip çevirirler. Harama sebep olmazlar, günaha girmezler. Günah işlemedikleri gibi başkalarını da günaha sürüklemezler. Bunlar müminlerin sıfatları bunlar. Ve bilirler ki velillahi akibetül umur. Bütün işlerin akıbeti, her şeyin sonu Allah'a gider. Her şey Allah'a boyun eğer. Her şeyin sonu Allah'a ulaşır. Velillahi akibetül umur. Umur dediği işler, dünya ile alakalı her şey neticede Allah'ın hükmünde son bulur. Bunun için Cenab-ı Hak misaller veriyor. Ey insanlar! Fekeeyyin min kariyetin ehleknaha ve hiye zalimetun fehiye haviye. Ey dünyalık servetlerine, şöhretlerine aldanıp da Allah'a kulluğu bırakanlar, Allah'a ibadeti terk edenler, Fekeeyyin min kariyetin ehleknaha, helak ettiğimiz, altını üstüne getirdiğimiz nice memleketler, nice bölgeler tarihte ve tabiat aleminde görmediniz, duymadınız, bakmadınız mı? Nice memleketleri helak etmişiz. Harabeleri görmüyor musunuz? Harabe, üzerinde bir zamanlar insanların yaşayıp da, milletlerin, memleketlerin yaşayıp da sonra çöktükleri, göçüp gittikleri o harabeleri, tarihi yerleri, turistik yerleri, bu alametleri ve ibretleri düşünmüyor musunuz? Onlar aynen sizler gibi dünyalık ne varsa onların peşinde koşuyorlar, her gayretlerini dünyaya sarf ediyorlar, Allah'a itaatı ve ibadeti tehir ediyorlar, terk ediyorlardı. Efelem yesiru fil ard, yeryüzünde gezip dolaşmıyor musunuz? İbretle, dikkatle etrafa bakmıyor musunuz? Anlamıyor musunuz? Fetekûne lehum kulûbun ya'kilûne biha ev âzânun yesma'ûne biha fe inneha lâ te'mel ebsâr. Bu ayetler dehşet. Hiç gezip dolaşmıyor musunuz? Gezmiyorlar mı? Etrafa bakmıyorlar mı? Yeryüzünde daha evvelce yaşayıp da göçüp gitmiş milletlere, cemiyetlere, kavimlere, topluluklara hiç dikkat etmiyorlar mı? Akıllarını çalıştırmıyorlar mı? Kulakları sesleri duymuyor mu? Kalpleri idrak etmiyor mu? Gönülleri hissetmiyor mu? Hiç anlamıyorlar mı? Kime kalmıştır bu dünya? Eğer dünya hayatı insanlar için bir gaye, bir maksat, bir netice olsaydı, hiç kimsenin dünyadan göçüp gitmemesi lazımdı. Eğer dünya ve dünyadaki bütün varlıklar, imkanlar bir insanın asıl gayesi olsaydı, insan dünya için yaratılmış olsaydı, insan eşya için yaratılmış olsaydı, hiçbir şekilde dünyadan göçüp gitmemesi gerekirdi. Ölmemesi gerekirdi. Bu eşyayı, bu mülkü, bu memleketi terk edip gitmemesi gerekirdi eğer gaye dünya olsaydı.
Demek gaye değil. Bu dünya insanların gayesi değil, birer vasıtasıdır. Ebedi hayat için, Allah'a itaat için, Allah'a kulluk için bu dünya bir vasıta, bir vesile olmuş oluyor. İşte burayı anlamakta güçlük çektiğindendir ki insanlar bu asıl gayeyi unutmuş olduğundan başına gelmedik musibetler kalmıyor. Sadi Şirazi'nin güzel bir temsili var. Sadi Şirazi, Şirazlı Sadi namında bir ehlullah, bir erbab-ı hikmet var. O basit zannedilen bir misal vermek suretiyle insanları uyarmaya çalışıyor. Diyor ki, arz edeyim, köylerde, daha ziyade köylerde pekmez yaparlar diyor. Pekmez, dut ağacından veya üzümden pekmez yaparlar. Ve bu pekmezi de tepsilere, tepsinin içine koymak suretiyle onu güneşin önünde özleştirmeye çalışırlar diyor. Pekmez, tepsinin içerisinde pekmezi böyle damların üzerinde veya yüksek bir yerde güneşin önüne koyarlar. Güneşin ısısıyla özleşsin, güzel olsun diye koyarlar diyor. Bir zaman sonra bu güneşin hararetiyle özleşen pekmez dolu tepsiyi almak üzere gittiğiniz zaman bakarsınız ki diyor, o pekmez tepsisinin etrafında bir sürü sinekler ve böcekler ve arılar hepsi boğulmuş, ölmüş gitmişler diyor. Zavallı sinekler, zavallı arılar, zavallı böcekler o tepsinin içindeki pekmezi tatlı olduğu için koşuştular. O tepsi çok tatlı diye üşüştüler, koşuştular. Fakat hesapsız girdiler diyor. O bütün bir tepsinin tamamını yiyecekmiş gibi hırsla, ihtirasla, tedbirsiz, temkinsiz dalaştılar, daldılar. Aslında o koca pekmez tepsisinden alacakları nasipleri bir damlacıktı. O bir damlayı unuttular, tamamını yiyecekmiş gibi hırsla saplandılar ve battılar, boğuldular, öldüler diyor. Ey insan! Ne kadar yaşarsan yaşa, dünyanın bütün imkanlarını yemeye gücün yetmez diyor. Dünyadan nasibini almak istediğin zaman tedbirli ol, hesabını iyi yap, dünyaya Allah'ın emrettiği ölçüler içinde yanaş, o aptal sinekler gibi dünyaya aldanıp boğulmayasın diyor. Dünyaya iyi yaklaşın. Dünyada hesabınızı iyi yapın. Bu dünya üzerinde kalmak için gelinmemiş olan bir alem. Her insan bu alemden gitmek üzere gelmiştir. Hiç kimse kendi arzusuyla, kendi isteğiyle, kendi iştahıyla, kendi planıyla dünyaya gelmemiştir. Hiç kimse kendi arzusuyla bu aleme gelmedi. Bu alemden gitmek için de kimsenin arzusuna bakılmayacak. Seni, senin üstündeki bir kudret bu aleme getirdi. Bu alemden seni götürecek olan da odur. Hiçbir